Şimdi aracımız çalışmıyor. Bu start stop özelliği olduğu için kapanıyor.
Hı hı. Evet.
Ne yapıyoruz? Debriyaja tam basıyoruz.
Debriyaja sonuna kadar basıyoruz ve aracımız çalıştı şu anda.
Evet.
Fren.
Ayağımız frende.
Evet, ayağımız frende.
Çünkü eğimli yol olabilir.
Hı hı.
Öne veya arkaya kaymaması için.
Bir alıyoruz.
Evet. Devri.
Bir aldık.
Evet.
Şimdi direksiyon önce sinyal, sinyalimizi veriyoruz.
Evet.
Sağ sola sinyalimizi verdik.
Hı hı. Şimdi sola dönüş yapacağımız için bu işlemi yapıyoruz.
Evet. Şuradaki amblem iki kez önümüze gelince tekerlekler düz olmuş oluyor.
Evet.
Ayağımı yavaşça çekiyorum.
Evet, debriyajdan hafif ayağını kaldırıyorsun.
Debriyajdan.
Frenden de çekiyorsun.
Kaldırıyorum. Yavaş yavaş hareketlenmeye başladı.
Hafif debriyajdan kaldırdığın zaman evet aracımız ha- hareketleniyor. Ve dönüşümüzü yapıyoruz.
Şimdi hemen direksiyonumuzu topluyoruz.
Topluyoruz.
Bu kadar. Ayağımızı debriyajdan hafif çekiyoruz.
Evet ve aracımız gidiyor. Hafif biraz daha dokun gaza. Sağ sinyalimizi verip
Sağ sinyalimizi verdik. Debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Biraz da fren.
evet debriyaj ve fren. Ayağını çekmiyorsun.
Ay, ay.
Çünkü vitestesin. Başa alıp ondan sonra ayağını kaldırabilirsin. <laughs> Evet, bu kadar.